Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda gördüğünüz üzere bozuk rikayla yazılmış bir metin okuyacağız. Bu emsal çokça vesika okuduk. İnşallah bu dersimizde de bunu beraber okumaya çalışalım. Şimdi büyüttük. Ekrana sığsın satırımız. Sizler de dikkatlice lütfen takip edin arkadaşlar. Ben bu vesikayı arkadaşlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Atatürk Kitaplığı diye bir bölüm sayfası var, web sitesi. Oradan indirdim. Bu emsal orada yüzlerce vesika var arkadaşlar. Sizler de bu tür vesikalara oradan ulaşabilirsiniz. Keza devlet arşivleri, Milli Kütüphane vesaire oralardan da vesika indirebiliyorsunuz. Şimdi evet, nereden başlıyoruz? Böyle bir belgeyi elimize aldığımızda arkadaşlar en evvela okuyacağımız kelime şurası olması gerekir. Bu Besmele'nin kodudur arkadaşlar. Besmele bu şekilde kodlanmıştır. Bismillahirrahmanirrahim şeklinde okunmamız gerekir ya da hu veya hüve şeklinde de okunabiliyor. Neden bu şekilde kodlanmış? Daha önceki derslerimizde birkaç defa söylemiştik arkadaşlar. Allah lafzı hem Allah lafzı hem besmele. Ola ki bu tür kağıtlar yere düşer ve Allah lafzı ayaklar altına düşmesin diye. Tabi birçok hikmetleri var. Bir hikmeti de bu arkadaşlar. Bu şekilde kodlanmış diye ifade edebiliriz. Şimdi besmelemizi okuduk. Her halükarda en başta onu okuyoruz arkadaşlar. Genelde metnin üst ortasında olur. Bazen şu aşağılara da kayabilir ama tabi daha sonra eklemelerden dolayı, yani daha sonra katip ya da farklı kalemler ve uğradığında, yani dairelere uğradığında not düşüyorlar vesaire, o besmele araya kaynayabiliyor. Ama en başta onu okumamız gerekiyor. Gözümüz en evvela onu görecek arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'ın adı besmele, en evvela ona başlamamız gerekiyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim dedik ya da hu, hüve şeklinde de okuyabiliyoruz. Orada anteti bir kağıt nereden çıkmış belge? Ondan sonra oraya bakıyoruz. Bulgaristan Komiserliği'nden çıkmış. Sofya demiş. Burada da adet yazıyor arkadaşlar. Burada da tasdikname yazıyor. Tasdikname. Bakalım neymiş? Yani buradaki tasdikname arkadaşlar onay verme. Yani birinin o işe ehil olduğu manasında. Ki günümüzde tabi tasdiknamelerin farklı manaları da var. Devam ediyoruz. Bulgaristan Komiserliğinden arkadaşlar, komiserliğinden denekini imlasına dikkat edin.
Makamı, şurada makamı elif ve mim birleşmiş makamı sami'i, şu hemze sami'i yine elif mimle birleşmiş. Cenabı Sadaret Penahiye, Sadaret Penahiye. Arkadaşlar özellikle böyle el hattında imlaya fazla takılmayın. Yani neden böyle bitişik yazmış? İşte elif kendinden sonraki harfle birleşmez vesaire. O tür kuralları, kaideleri böyle hafızamızdan silip atmamız gerekiyor. Sonuçta el yazısı arkadaşlar. Katip nasıl uygun gördüyse o hızda yazmış. Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Onlara takılmadan. Tabii bunlar için göz aşinalığı çok önemli. Metinlere eğer gözümüz aşina olursa bununla beraber kullanılan dile de hakim olmamız gerekiyor. Tabii bu nasıl elde edilir? Çokça vesika okuyarak. Şimdi Bulgaristan dedi. Yani biraz daha harici, yani dış ülkelerden bahseden ifadeler geçer. Yani her dairenin ya da her nezaretin böyle kendine has kullandığı ifadeler, tabirler olabilir. Buna dikkat edelim. Evet, Sadaret Penahi dedi. Sadrazamlık makamı yani. Takdim olunan, evet, yani sadrazam'a takdim olunmuş 31 Ağustos aylarda nokta kullanılmıyor. Sene 318 yani 1318 Rumi tarihi arkadaşlar. Yani 3 haneli ise arkadaşlar bir sayı başına 1 getiriyoruz. Tarih ve 536 numarolu. Evet. Yani herhangi bir daireden yazı çıkar. Ne yapar? Tarih ve evrak numarası olur. Onu kastediyor. Tarih şu, evrak numarası da şu. 536 numaralı ve 15 kanunu evvel. Evet, kanunu evvel. Kanun değil arkadaşlar. Kanun evvel sene 320 yani 1320. Bu da ne yapıyor? 1904 yılı arkadaşlar. Tarih ve 8464 bölü 730, 741 numarolu lu. Şu lam ve y arkadaşlar burada bu şekilde yazılıyor. Bunu bir yere yazın arkadaşlar. Numarolu. İster kağıda ister beyninize yazın. Numarolu. Ve 12 Haziran sene 321 yani 1905'e geliyor. Tarih ve 1326 bölü 316 numarolu. Şurada da numara vardı. Şurada da vardı. İki imlaya bakın arkadaşlar. Kıyas edin. Aynı kelime farklı şekilde yazılıyor. Yazılabiliyor diyelim. Devam ediyoruz. 3 kıta. 3 kıta. Burada arkadaşlar kısa şey manasında 3 ayrı yazı manasında. Yani şiirdeki gibi kıtalar değil. Yani bir yazı yazılmış. 3 defa ayrı ayrı yazılmış. Yani 3 kıta ariza.
Yani zaten burada bahsetti. Birinci tarih, ikinci tarih, şurada yani özür. Üçüncü tarih. Yani üç ayrı zaman diliminde üç ayrı toplamda üç kıta yazılmış. Yani bu kıtanın manası bu arkadaşlar. Ariza mündericatına yani içeriğine nazaran merhum Ali Kemal Paşazade, evet merhum Ali Kemal Paşazade Necmettin Bey'in şurada 1000 yazıyor arkadaşlar. 1000, evet, 1318 senesi, 1318 senesi Ağustos'unda, sında sinde ekleri arkadaşlar. Inda ya da inde, ında, unda ekleri bu şekilde yazılıyor. Paris'ten, evet, Dışişleri Bakanlığı ile ilgili demek işte Bulgaristan dedi. Yani yurt dışı beynelmilel bir konu anlatılıyor. Burada hemen Paris geçti. Ondan Sofya'ya, Paris'ten Sofya'ya. Bu da muvasalet. Yani vasıl olma, ulaştırılma. Ve 1320, evet 20 arkadaşlar. Ben kelimeleri biraz daha hızlı okuyorum. Sizler tabi ders durdurarak işte 20 nasıl yazılmış, şurada işte 1000 nasıl yazılmış üzerine düşünebilirsiniz. Keşke yani uzaktan eğitim gibi bir programımız olsaydı arkadaşlar. Orada böyle bir metni bir saatte uzun uzun okurduk. Ama işte video fazla uzun tutamıyoruz. Bunun kesmesi var. İşte YouTube'a yüklemesi var vesaire. Bir hayli vakit alıyor. O yüzden arkadaşlar fazla detaya, çok uzun detaya giremiyorum. Kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Kanunu evvelinde, kanunu evvelinde. Yukarıda da kanunun evvel tarihi geçmişti. Evet, çayımızı da yudumladık. Kanunu evvelinde. Evvelin imlasına dikkat edin arkadaşlar. Özellikle şu tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Böyle yeni başlayanlar falan vesaire varsa lügat kullanın ve kendinizi zorlayın nasıl okunduğuna dair. Yani gelip de bir kelimeyi okuyamadığınızda hemen sağa sola işte efendim hocam şurada ne yazıyor, arkadaşım burada ne yazıyor diye yollara tevessül etmeyin. Kendiniz düşünün arkadaşlar. Bir gün, iki gün, üç gün düşünün. Ondan sonra kendiniz o kelimeyi çıkardığınızda arkadaşlar sizin öğrenme isteğiniz daha da artar. Sizi teşvik eder. Bunun artı yönleri var. Onu da ifade edelim. Yani kendinizi zorlamanız lazım. Böyle hemen okuyamadığınca sorayım da öğreneyim demeyin arkadaşlar. Lügat kullanın. Yazılışlarına bakın vesaire. Farklı metotlar geliştirin. Cümlenin akışına bakın, sağına bakın, soluna bakın. Boşluk doldurmaca gibi düşünün. Ne gelebilir, hangi kelimeler gelebilir, varyasyonları düşünün. Bu şekilde ne yaparsınız? Kendinizi geliştirebilirsiniz.
Yani birine sorarsanız bence o kadar kalıcı olmaz. Tabii yeri geldiğinde mutlaka sorulur da genel olarak kendiniz çözmeye çalışın, onu söyleyeyim. Evet, Kanuni evvelinde dedik. Varna'ya, evet, Varna. Yukarıda Paris, Sofya, Varna. Devam ediyoruz. Varna'ya azimet. Evet, azimet. Bir yerden bir yere gitmeye arkadaşlar X şahsının oraya azimet denir. Daha önce bunu derslerimde söylemiştik. Yani sıradan bir insanın Ahmet'in, Mehmet'in bir yere gitmesine, bir şehirden bir şehre gitmesine azimet denir. Fakat oraya giden rütbeli bir kişi ise, yani sadrazamsa, padişahsa ona azimet denilmez. Ona teşrif denilir. Yani gittiği yeri şereflendiriyor arkadaşlar. Şehri şereflendiriyor. Fakat eğer gidilen şehir kutsal bir şehirse, Mekke ise, Medine ise, Kudüs ise arkadaşlar, sultan da olsa, padişah da olsa, kral da olsa ona teşrif denilmez. Ona yine azimet denir. Çünkü o zaten şehirler kutsanmış, kutsal şehirler Allah tarafından kutsanmış, kutsal şehirler Allah tarafından oraya kutsiyet verildiği için o zatların oraya gitmeleriyle kendileri şeref kazanıyorlar. Şehir şeref kazanmıyor arkadaşlar. Bu kelimelere dikkat edelim. Yani kim olursa olsun Mekke, Medine, Kudüs'e gittiğinde oraya azimet denir. Teşrif denilmez. Fakat bir cumhurbaşkanı, bir kral vesaire ya da başbakan bir şehre geldiğinde, herhangi bir X şehrine, oraya ne denir arkadaşlar? Teşrif etti denilir. Ki günümüzde de mesela bir önemli şahıs geldiğinde, misafirliğe geldiğinde teşrif etti olur diye kullanılır. Bu tür ince detaylara dikkat edersek kendimizi daha çok geliştirebiliriz. Şimdi devam ediyoruz. Ve mazhar olduğu affı ali, affetmek yani affı ali, o yüksek af, bağışlama ali üzerine 1321 senesi Haziran'ında. Evet, Haziran'ında, nında ekleri, ında, inde ekleri bu şekilde arkadaşlar. Sonunda H varsa arkadaşlar, mecburen arkadaşlar diyorum, eleştiride bazen bu kelimeyi çok kullanıyorsunuz diye tenkit edenler var. Yani şu an telefon karşımda tek başıma konuşuyorum. Siz de benim haleti ruhumu düşünürseniz herhalde yadırgamazsınız. Şimdi sonunda H varsa D dağlarda arkadaşlar şöyle yukarı çıkıyor.
D dağlarda ama dendanlarda aşağı iniyor. O dendana örnek var mı? Bilmiyorum. Denk gelirse göstereyim. Da, Haziran'ın da. Şu da yukarı çıktı. Dan olsaydı aşağı inerdi. Hemen gelecek. Şurada, burada var arkadaşlar. 3-4 kelime sonra. Der saadete avdet eylediğinden komiserlik kuyudatından, bak dan, kuyudatından, dan ve da ekleri özellikle bu karıştırılıyor arkadaşlar. Burayı dikkat edin. Da yukarı, dan aşağı ya da dendan, tentan, bunlar zaten aynı şeyler arkadaşlar. Kalın sesli, ince sesli değişiyor. Şimdi anlaşıldığı, evet anlaşıldığı ve muma ileyhin Sofya'da, bir şurada da Sofya kelimesi geçmiş. İşte da ekine gördünüz. Ama sadece bu D da olduğu için bu şekilde yazılıyor. Bu denda bu şekilde yazılmaz. O ayrı. Onu söyleyeyim. Sofya'da o ayrı. Çünkü müstakil bir D da bu. Bu şekilde yazılıyor. Normalde D da'lar bu şekilde. Ama müstakil bir D da geldiğinde, müstakil dediğimiz ne? Ya dahi anlamındaki D da ya da kendinden sonra birleşmeyen harflerden sonra D da geldiğinde. Mesela Sofya dedik. Sofya H ile bitti. O da eki birleşmiyor. O zaman bu durumlarda şu şekilde yazılıyor. Şurada olduğu gibi. Farklı örnekleri var. Şöyle süslü imlalarda olabiliyor. Bunu da ifade ettik. Devam ediyoruz. Sofya'da bulunduğu. Burası lekeli arkadaşlar. Tarif bu olmuş. Tabi bu tür metinleri çeviri yaparken sizler de çeviri yaparken arkadaşlar eğer okunmuyorsa boşluk bırakırsınız, parantez içerisinde işte sayfa yırtık, lekeli gibi belirtirsiniz ve devam edersiniz. Evet, devlet ve millete. Devlet ve millete hidemat-ı hasene. Hidemat hizmetin çoğulu. Hizmet aslında hidmettir, değerlidir. Hidmet diye. Hidemat bunun çoğulu, cemisi hidemat-ı hasene, yani güzel hizmetleri ifa edip komiserhane evrakını sureti muntazama da. Bu da işte yukarıda Sofya'da vardı. Kıyas edin. Burada biraz daha farklı estetik yazmış şu aşağıdakini. Tertip ve tasnif ederek dosya usulünü burada Evet, burada dahi tatbik eylediğini mübeyyin, tatbik eylediğini mübeyyin, iş bu tasdikname muma ileyhin talebi üzerine, evet muma ileyhin yani adı geçen kişinin talebi üzerine ita kılınmıştır, yani verilmiştir. Fi 26 Mart sene 325, yani 1325, o da 1909 yapıyor. Şurada bir mühür var. Mühürün içinde pek okunmuyor mühür arkadaşlar. Evet, mühür pek net okunmuyor. Eğer bir şey mesela özellikle mühür tarzı ifadelerde ya da imzalarda belli değilse, okuyamıyorsanız ne yaparsınız? Parantez içerisinde mühür. Ondan sonra imza ise çünkü bizler günümüzde de imza atarken böyle mesela ben Zafer Şık diye değil, böyle kendimize bir sembol oluşturup ne yapıyoruz? İmza atıyoruz. Yani haliyle her isim özür diliyorum, her imza okunacak diye bir şey yok. Haliyle o dönemde de böyle kişiler imzalar atarken böyle karışık, böyle karma karışık imza atmış olabiliyorlar. Okuyamayabiliyoruz. O tip durumlarda parantez içerisinde imza yazarız arkadaşlar. Böyle ifade geçeriz. Tabii ki ama mesela imzasını okuyamıyoruz ama yukarıda yazıyor. Sadrazam yazıyor. Ondan sonra Hariciye Nazırı yazıyor. Ne yaparsınız? Hemen tarih ne? İşte 26 Mart 1325, yani 1909'a denk geliyor. 1900 açarız Osmanlı tarihini. İşte o dönemde Hariciye Nazırı kimmiş mesela? Bakarsın, ha dersin işte bu işte örnek veriyorum Said Paşa'ymış vesaire dersin. Demek Said Paşa'nın imzası böyleymiş gibi ne yaparsın? O önemli şahsiyetlerin, bakanlıkların ne yaparsın? İmzasını ezberlersin şekil olarak. Bu şekilde ne yaparız? Öğreniriz. Devam ediyoruz. Şurada der saadet fi 30 Mart sene 325. Bu da komiser vekili Refik yazıyor diye imza atılmış. Yine burada mühür var arkadaşlar. Buna tabi görüntü şu an net değil. Haliyle orada mühür diye belirtip geçebiliriz. Evet. Dersimiz bu kadar da YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar. Dersimizi burada bitiriyoruz. Teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldık. Hakkınızı helal edin. Konya'dan, Mevlana şehrinden, Mevlana ve Şems Hazretleri şehrinden baki ve kalbi selamlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.